Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine karşınızda bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Bıçak bilemede kullanılan, gıla için kullanılan malzemeler arkadaşlar. Bıçak bilemede hangi gıla almada hangi malzemeler kullanılıyor? Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Arkadaşlar şöyle elimde hem yağda hem suda kullanabileceğim bir taş var. Bu karaca su taşı. İsteyen gri taş da kullanabilir. Genelde biliyorsunuz ilk zamanlarda çoğunlukla bu taşları kullanıyorduk biz. Hala kullananlar var ama e, işi biraz daha uzattığı için artık bu çok tercih edilmiyor ama yine de buna rağmen kullanılıyor arkadaşlar. Yani e, yoğun olmadığı sürece gıla almada çok güzel işler görüyor bu. Ama çok tabii yoğun olduğunuzda biraz işler gecikebiliyor. Ama bunun haricinde yine de buna da gıla alınabiliyor arkadaşlar. E, yağ taşı olan da var. Hem yağda hem suda kullanan da var. Benim bu taşı hem yağ, benim bu taşı hem yağda, şu gördüğünüz taş arkadaşlar, hem yağda hem suda kullanabiliyorum ben. Arkadaşlar aynı şekilde şimdi gıla almada daha pratik olarak geçen gün bunun videosunu da atmıştım ben. E, sık dikişli arkadaşlar polisaz bezi. Arkadaşlar bu çok sık çok sık olduğu için bıçağı vurduğunuz zaman e, açılma yapmıyor. E, bir sıkıntı oluşmuyor. Ha, bazı polisaz bezleri arkadaşlar sık dikişli değil. Çok yumuşak. E, vurduğunuz zaman şöyle yaprak gibi açılma yapıyor. Bazen o ister istemez bıçağı kaptırabiliyorsunuz. Yani biraz daha sıkıntılı olduğu için ben genelde gıla almada bu sık dikişliyi tercih ediyorum arkadaşlar. Yani sık dikişli biraz daha işin gerçeği performans bakımından aynı keçeye benziyor arkadaşlar. Keçeye benzediği için daha hızlı ve pratik gıla alabiliyorsunuz. Yani merak, arkadaşlar bu, bunu merak edenler varsa, bunu da kullanmak isteyenler varsa internet, şeyde, internette şey arayabilirsiniz arkadaşlar. Polisaz bezi dediğiniz zaman sık dikişli karşınıza gelir. Bunlar da genelde piyasa fiyatları altmıştan başlar. Bazı yerde elli lira, bazı yerde kırk lira arkadaşlar. Yani kırk lirayla altmış yetmiş lira arasında bir fiyat var. Daha önce yine bununla ilgili bilgi vermiştim. Keçeler arkadaşlar. Gıla almada kullandığımız. Bunların da boyları farklı. iki yüzlü olanı var, iki yüz elli olanı var. Yani tercihinize göre arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ve şu anda arkadaşlar bir de makine var biliyorsunuz. Makinede daha hızlı ve daha pratik gıla alınabiliyor. İş yoğunluğu fazla olduğunda özellikle çok daha pratik oluyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mesela bir gıla almada taşın bir bıçağı taşta gıla almaya kalktığımız zaman çapağını dökmek için aşağı yukarı bir dakikanın üzerinde ya da bir dakika ve bir dakikanın üzerinde bir işlem yaparız. Eğer bunu polisaz bezinde yapmaya çalışırsak, e, denediğim için, kullandığım için söyleyeyim. Yaklaşık olarak arkadaşlar gılanın dökülmesi yirmi ile otuz saniye, maksimum otuz saniyede arkadaşlar. Yani çoğunlukla otuz saniyeyi bulmuyor ama yirmi saniye civarında, yirmi yirmi otuz arası, saniye arasında gılası dökülmüş oluyor, bilginiz olsun. E, keçeler de arkadaşlar bıçağın durumuna göre, büyüklüğüne göre tabi bu dediklerim. O ben orta boy bıçaklar için söylüyorum. Eğer büyük bir boy bıçaksa tabi biraz daha süre uzayabilir.
Kasap bıçakları için söylüyorum ben. Normal bir kasap bıçağında da e, keçeyle e, gılağı almaya kalktığımız zaman, gılağısını dökmeye kalktığımız zaman da aşağı yukarı arkadaşlar bu da yirmi ile otuz otuz beş saniye arasında e, işlemimizi yapabiliyoruz. Yani polisazla keçe arasında hemen hemen hiç fark yok arkadaşlar. İkisini de denedim. İkisi de aşağı yukarı aynı zamanda e, gılayı döküyor. E, performans bakımından tabii şu, şu an bunu yeni kullanmaya başladım. Denedim. E, şu anda keçeden bir herhangi bir fark görmedim arkadaşlar. Şu anki izlenim, kısa olan bir izlenim, e, izlenimim şu, şu anlık bu. Herhangi bir fark görmedim. Gayet başarılı bir şekilde, güzel bir şekilde keçeyle aynı performansı veriyor arkadaşlar, söyleyeyim. Yani gıla dökmede keçeden herhangi bir farkı yok. Bunu bilin, size tavsiyem. Yani ille keçe almak zorunda değilsiniz. E, polisaz bezi de kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu çok önemli bir bilgi. Eğer sık dikişli olmazsa e, keçeyi, e, keçeye şey, polisaz bezine bıçağı vurduğunuz zaman yaprak gibi açılacaktır. O yüzden bıçağı kaptırma, elinizi kaptırma ihtimaliniz olabilir. O yüzden e, tavsiyem eğer e, bu işte yeni kullanacaksanız sık dikişli olanın polisaz bezlerini kullanmayı tavsiye ederim. Çünkü bıçağı vurduğunuz zaman arkadaşlar şöyle göstereyim, bakın sıktır. Sık dikiş olduğu için de bıçağı vurduğunuz zaman yaprak gibi açılmaz arkadaşlar. O yüzden keçeye benzer bir randıman gösterir. Zaten bu gıla alma makinesinde arkadaşlar belki görmüşsünüzdür. Bu da e, yaklaşık olarak on saniye civarında gılasını döker. Yani bunların arkadaşlar şu gördüğümüz malzemeler şu anda piyasada kullanılan malzemeler. Yani e, maalesef bununla ilgili çok arkadaş e, e, maalesef YouTube'a herhangi bir bilgi yüklememiş. E, arkadaşlar bilgi paylaşta çoğalır. E, bu bilgiler sonuçta biz mezara göçecek halimiz yok. E, ne kadar bilgi paylaşırsak en azından bir insan bu vesileyle bizim e, bizim bu anlattığımız bilgi vesilesiyle en azından e, işini, belki aşını evine götürür, ekmeğini kazanır. Biz de amacımız bu arkadaşlar. Bir insanlara yol göstermek, en azından nacizane bilgi paylaşmak. Şu an arkadaşlar eskiden kullandığımız taş, artık günümüzde kullandığımız polisaz bezi ve keçe ve makineler arkadaşlar. Bunlar gıla almada kullanacağımız aparatlar arkadaşlar. Benim şu ana kadar e, edindiğim tecrübelerden gördüğüm bunlar. Eğer farklı olan bir şeyler varsa arkadaşlar siz de eklersiniz. En azından bize bilgi verirsiniz. Biz de öğrenmiş oluruz. Benim şu ana kadar edindiğim nacizane tecrübeler e, taşta, e, keçede ve makinedeydi. Şunu da e, e, yaklaşık olarak bir yıldan beri öğrenmiş oldum arkadaşlar. E, çok bizim Türkiye'de fazla, dediğim gibi daha önce bahsetmiştim. Türkiye'de fazla yaygın değil. Ama e, Avrupa'da makinelerde çok yaygın arkadaşlar. Bunu belirteyim. Polisaz bezleri çok yaygın kullanılıyor ve cidden çok güzel arkadaşlar gıla alınıyor, bilginiz olsun. Ve fiyatlar da çok uygun arkadaşlar. Yani dedim az önce bahsetmiştim, fiyatlar da çok uygun. Bunların arkadaşlar göbek çapları Farklı farklı olabiliyor. Kimisi ellilik olabiliyor, kimisi yirmi beşlik. Makinenizin göbek miline göre arkadaşlar düşürücü kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar paylaşacağım bilgiler bunlardı. Eğer merak ettiğiniz bir konu varsa e, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Ve arkadaşlar bu tür bilgilendirme videoların gelmesi için kanalıma destek olmayı, e, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, kolay gelsin arkadaşlar.